Dostlarım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Car Dealer Simulator'a hoş geldiniz. Yani ben sizler de hoş geldiniz, ben de hoş buldum. Şimdi oyun almadım öncelikle. Oyun demo galiba, bilmiyorum. İndir dedi, ben de indirdim geçtim açıkçası. beş dolarlık bir fiyatı var. Yine yazarım ben buraları, görürsünüz. Bakalım içi nasıl oyunun. Bir önce bir araştırayım, ondan sonra belki alırım. Yerel piyasada başarılı olmak için hem araç satmayı ve tamir etmeyi hem de pazarlık yapmayı ve karlı iş yapmayı öğreneceğiz. Bak, bak böyle oyunları çok severim ben. Sektörün sırlarını keşfet ve müşteri kazan ve kararın namını ve gelecek iş imkanlarını nasıl etkilediğini gör. İyi eğlenceler, iyi şanslar. Deneyelim. Lidl arıyor yine ya.
All right, kid.
Alo. Selam oğlum.
Little Sam here. Are you already there?
Ulaştı mı? İşte işe biraz geç kalacağım.
Because, you, you see, I'm a bit late for the company.
Bazı işler beni durdurdu. Ama merak etme, senin için bir işim var.
I was stopped by some duties.
Onu yapana kadar ben de geleceğim.
Uh, but don't worry.
Babam mı benim? Kim bu?
I have a task for you to start with. And by the time you get settled, I'll be there.
Tamam. Tamam abi.
First, we have a fresh car to pick up from one of my, uh, <laughs> contractors.
İlk olarak benim e, yükleyicilerden birini teslim alacağım. Yeni bir araç var. Para sorun değil.
You don't have to worry about money.
Her şey artık alışılmış. Senin için taşıyıcı alıp aracı atölyeye getirmek.
Everything is already settled. You're supposed to take the trailer and bring the car to the garage.
Tamam. Alıcı nasıl lan?
Well, come on. There's no time to waste.
Tamam la ama çabuk geri dön. Tamam, yapacağız.
Just come back carefully.
Evet arkadaşlar, burası benim atölyem mi acaba? Greatest Car Premium. Yine bir Amerikan bayrağımız var. Pet Car Soles. Bu ne abim şimdi, ben ona şey yapamam. Arabayı buraya mı getireceğim? Evet, arabamıza biniyoruz. Taşıyıcıya. Çekici lan bu. Çekiciye binelim. Bismillah dedik. Aracı sürmek için oğlum on yaşındaki çocuğa mı anlatıyorsun ya? Abi bunu yıkasaydık ya biz onu lan. <laughs> Ne biçim bir araba lan bu? Navigasyonu bir kur diyor. Bak hemen aldık gidiyoruz, görüyor musun? Nereye kurayım abi? İşin hedefi burası. Evet, navigasyonumuzu M'den açıp kuruyoruz. Oyunu önce Steam'den sizlerle deneyin. Bir fikir sahibi olun, ondan sonra oyun alın. Yani şimdi bilmeden bir şey alınmaz. Ben alıyorum gerçi de öyle bir şeyliğim oluyorum benim bazen. Alıp geçiyoruz. Trafik kurallarına uyuyoruz tabii ki. Siz benim yaptığımı yapmayın. Nerede, nereye dönüyorum lan? Şuradan döneceğiz. Bu arabanın sesi düzeltilsin abi ya. Traktör gibi lan bu arabanın sesi. Dışarıdan, ah, dışarıdan sürebiliyorum. İyi, dışarıdan sürelim ya. İçeriden çok kötü ya. Oradan döndük. İnsanlar var. Evet.
Güzel olmuş ya. Optimizasyon da iyi ha. Şşş. Optimizasyon güzel. Ama yine bak yükleme sorunu var bak. Çimenler sonradan geliyor. Evet arkadaşlar, yükleyeceğimiz araba bu. Park moduna geçmek için tab tuşuna bas. Aracı park alanı taşıyan arabanın ön tekerinin altında bulunacak şekilde park et. Nasıl yani abi? Tam öyle mi? Tamam. Sonra kancayı E ile onu sabitle. Evet, şimdi uzaktan kumandayı kaldır. X tuşu rampaları aç. Lan inşallah yaparım ben bunlara. Öyle çok hızlı geçtim ama. Şimdi tabımıza basıyoruz. Bir dakika, benim eller E T S ikide kaldı. Şöyle yapsam lan. Lan oğlum. Çekici var burada. Bir bekleyin lan. Arkadaşlar beklettireceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Aracın el freni var mı onu da bilmiyoruz da. Şuradan bak. Bunun ayakları mı var lan? Ha, şuradan E'yi çıkart dedi. Rampalarımızı açıyoruz. Bak. Detayı görüyor musun ya? İşte bu abi. Bizim istediğimiz buydu. Hop. Ha, çekeceğiz arabayı oğlum. Abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya. Rampaların açılması yerine koy. Kapama açma. Evet, arabamızı çekiyoruz arkadaşlar. Şu an hurdayı çektik. Bir lan. E Ablam. Ablam lan. Bismillah. Ne oldu belli değil.
Uh, kid, I almost forgot that I have another business for you.
Oğlum neredeyse unuttum. Sana bir işim daha var. Bir dakika amcam ya.
We have an appointment with a customer for today for one of our cars.
Amca bir dakika amca dur.
The car is pitch perfect. In truth, everything is fine.
Rampayı nasıl? Kapat şu rampaları.
But it has a small defect with the exhaust.
Oğlum neredeyse unuttum. Daha işim var.
Nothing big.
Ayarlanmış müşteri gelecek. Araç kusursuz.
A minor leak.
Gerçekten her şey yolunda olmalı.
But, as luck would have it, we ran out of sealing tape.
Egzozla ilgili küçük bir kısıntı var. Ciddi bir şey değil. Sadece küçük bir kaçak.
Fortunately, you'll be passing near the store, so I figured you'd get it done.
İyi ki dükkan oradan geçeceksin. Bu iş halledeceğini düşündüm. Mobi Cash hesabına birkaç kuruş yatırım. Çabuk dön.
I'll send you a few pennies on your MobiCash.
Şirketin orada görüşürüz.
Come back soon and we'll see each other outside the company.
Abi bir dakika dur. Bir dakika. Kafamız karıştı dur. Halen daha konuşuyor ya. Aracı şirkete getirip belirlenmiş yere park etti. Bak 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 bak. Yapay zeka olmamış. Bak bana kafa tutuyor. Hiç olmamış. Conta şeridini al. Arkadaşlar önce bir conta şeridini alacağız da. Bir dakika şöyle bir duralım. Bu araba devrilecek gibi ya. Evet, önce herhalde dükkana gideceğim ben. Dükkandan mı alacağım iş şeyi? Onu anlamadım. Conta şeridini al diyor. Otomotiv dükkanı. Bakalım hemen. Arabayı bağlamadık tekerleklerden. Bu nasıl oluyor lan? Ha, burası benim dükkan. Ha.
Düdük var mı? Şuradan gireceğiz inşallah. Giremedik. İki tane abi F P S düştü lan. F P S dağıldı. Aracı şirkete getirip belirlenmiş yere park et. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızı park edeceğiz buraya. Öyle diyor çünkü. Hemen araçtan çıkıyorum. Bir kayda da bakayım. Kumandayı kap. Rampaları bir açalım. Araç kendinden indiriyor. El freni çektiymiş bunu ya, hemen indi. Aa bayağı. Hah. Allah ulan. Arkadaşlar hiç iyi olmadı bu. Tamam. Araba orada. Şimdi ne diyor bana? Otomotiv dükkanını ziyaret et. Demekten ben de oraya gidecektim ama yol direkt buraya çek şey yaptı ya. Ay, Çin Truck Simülatörüne benziyor bu. Evet, kulaklık kullanmadık. Umarım ses fazla çıkmıyordur. Simülasyon oyunlarında kulaklık takmıyorum genelde. Hoparlörden gelen ses yetiyor bana. Bir korku oyunlarında falan lazım oluyor ama. Korku da lazım oluyor da. Korku da arkadaş izlenmiyor ki fazla. Buradan sağ yapacağım ama sol yapacağım. Buradan sağ yapıyoruz. İçeriden çok sıkıcı ya. Bu ne la böyle? Dükkana gel dedi. Yığ, hurdalığa gel demedi bana ama. Bunların parçacıları nasıl böyle ya? Conta şeridi al. Oo lan tam istediğim oyun lan. Oyunu buldum lan. Diferansiyeller. Benim için mi yaptınız bu oyunu? Vay vay kapı. Lastikler. Bunlar teker teker satılmıyordur ya. Onu yapamazlar ya. Ben zannetmiyorum da. Abi hayırlı işler abi. Gazının tamir bandı. Bu mu acaba? Bu mu? Lan başka yok. Yanlış çevrilmiş. Bak bazı şeyler yanlış çevrilmiş. Bunu yorumlar kısmında ben belirtirim.
Yeah, kid, I tell you, the life of a boss is not so easy at all.
Oğlum inan bir şefin hayatı hiç de kolay değil. Benim halletmem gereken daha birkaç acil iş var.
I have to get a few more things done urgently, but since you went smoothly, why don't you take care of that exhaust yourself?
Ama sen eğer artık boşsan bu egzozu tek başına ilgilenir misin? Çok kolay. Kaçakları bulup üzerine şeridi yapıştır. Bu standart bir prosedür mü?
It's easy.
He, tabii ki. Böyle bir egzozun uzun yıllar çalışacak.
Find the leaks and just seal them with the tape.
Gitmem lazım. Sana dönüş yapacağım.
Is this standard procedure?
Kim söylüyor oğlum bunu?
<laughs> Sure it is.
Telefonla mı arıyor bu adam?
Such an exhaust will serve for years to come. I have to go.
Sam.
I'll get back to you.
Little Sam. Küçük Sam. Aldım değil mi ben? Aracı tamir alanına park et. E tuşuna basarak aracın kaportası etkileşime gir. Kamerayı çevirmek için farenin tuşu. Tamam anladık oğlum. Kaçağı bulmak için farenin sol ucunu. Böyle mi? Kaçakları tıka. Evet. Oğlum ben şeyleri açarak gelmişim buraya. Bir dakika ya. Olur olur olur. Bak ablam çıkacaktı. Ablamı da alıyorum içeri. Dedim acaba çekicinin üstüne mi çıkacak dedim. Hep aynı insanlar var bakayım. Bu tip böyle. Onun tipi. Abi ilk defa farklı farklı insan görüyorum. Hayırlısı ya. Benzinliğimiz var ve dükkana yol çiziyoruz şu an. Dayım arabaya çarpıyor. Allah! Allah ya. Ölüyordu neredeyse, bir de bakıyor. Öldüm mü acaba diye. Al yanlış gidiyorum. El freni çekebiliyor muyum lan? Sol sağ mı lan benim? Şuradan. İlk olarak egzoz. Bazı çeviriler yanlış. Bak bana temikten beri conta diyor. Egzoz çıktı. Conta arabanın silindir kapak contası sandım ben. Dedim acaba şey mi sökeceğiz?
Leaks and just seal them with the tape.
Oyun oyun hata verdi.
Is this standard procedure?
Tam orada dondu yani. Tam girişte dondu.
Sure it is. Such an exhaust will serve for years to come.
Erken erişim. Full sürümü nasıl bilmiyorum.
I have to go.
Ha, getirdiğimiz araba bu.
I'll get back to you.
Zaten sus ya. Hay Allah'ım yarabbim. Konuşmaları niye bu kadar uzun bunu ya? Tarih tamir alanı tamam. Kamera çevirmek için farenin tuşu tamam. Şimdi hemen şöyle açalım.
Ha, kaçağı buldum galiba ama işte kaçak burada. Ha, böyle boyuyoruz. Böyle yamala. Abi egzoz böyle yamalanmaz ki ya. Yine bir kolaya kaçılmış. Lan kaynak makinesi bari koyduk. Kaynak yapalım en azından. Bir... Aa, şöyle dönüyor lan. Aa, bulduk. Tamam tamam lan. Arkadaşlar sağ tiki e, mouse'dan basıyoruz. Hemen bak böyle döndürebiliyoruz. Sağ tikle. Buraya da bantla bitti işte. Al araba oldu. Keşke bu kadar basit olsa her şey. Exit. Tamam. Ne güzel. Birazdan bir günlük ücreti kazanacaksın.
Well, splendid. A little more, and you will earn your first day's pay.
Ben gidiyorum ama belki o sırada taşıyın biraz, biraz resmin çekeceksin.
<laughs> I'm already on my way, but maybe in the meantime, you could take a couple of photos of this wagon from the trailer.
Bu çok önemli. Bu resimler ne kadar iyi olursa o, o külüstür için bön, bön birini mi?
It's important.
Çok kolay olacak.
Remember that on these photos will depend how quickly we will be able to find a deer for this wreck.
Bir yıkattıralım abi. Çok kötü ya. Araba çok kötü.
I mean, customer for this god.
Tamam anladık. Tamam abi anladık abi.
And one more thing. The previous owner said that the car he is handing over is washed.
Umarım sözüm tuttu. Aksi takdirde kirli bir aracın resimlerin pek bir anlamı yok. Aynen.
I hope he kept his word. Otherwise, you have to deal with it. Photos of a dirty car will not be of much use.
Evet, arabayı yıkama yeri diyor. E tuşuna basarak aleti kaldır. Oha ne? Aleti kaldır ne lan? Nozzle R tuşuna bas. X'te kaplama temizleme gerektiren parçalar falan diyor. Çalışıyor mu araba? Wow. Sürebiliyor muyum? Sesler çok kötü ya. Lan biraz ses ekleseydiniz ya bari öyle bangur bungur. Yapımcılar vallahi hazır hazır sesi yapıştır koy ya. Korna. C. Aa, oğlum adam arabanın içini yapmış lan, ne güzel. Bak. Of, arabayı vurdum lan. Sen bir şey yok. Sem ararsa bir şey yok diyeceğiz. Evet bak bu olay güzel. Evet arabamıza hemen bir detay. F P S düşüyor yalnız. Bak deterjanlıca F P S değiş şey oluyor. Abi ben bu oyunu alırım ya. Ya da yapımcı gönderirse oynarım yani. Hoşuma gitti. Ama motor yap falan dediği zaman ne yapacağız? Motora da yama yapıştıracak halimiz yok. Tekerleklerimizi temizleyelim. Önce temizlik.
Bu arabayı biz şimdi hani daha tamir falan yapılacak mı acaba ya? Önce tavandan başlanır ya. Ucunu R ile değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey var. Jantlara kadar bak. Oo ne güzel temizlendi lan. Evet hemen bunu koyuyorum. E Evet su yeri tablo oluyor yalnız, onu söyleyeyim. Evet bir Pontiac Trans Am bu. Arka lambaları ortada mı? Bakayım. Trans Am. Kara Şimşek. Arabanın adını saklamış ama biz biliriz ya. Oyunda atma sorunları var yalnız ya. Yani A M D ile pek iyi gitmiyor gibi. Ya A M D'yi sevmiyor herhalde. Suyu falan çok güzel yapmışlar ya vallahi. Ön camı da yıkayalım da bir yere girmeyelim. Oğlum şurası niye çıkmıyor bu arabanın ya? Kuş mu şey yapmış bunu? Falan bayağı pis ya. Evet arkadaşlar F P S biraz düşüyor. Herhalde su damlalarından galiba. Olabilir. Araç belirlenmiş yere park et diyor. Aracı sürmemiz çok güzel olmuş ya. İçeriden süreceğim bakayım. Ya şu direksiyon turları hep aynı yalnız ya.
Lan bu. Evet, fotoğraf modu diyor. Ee, T tuşuna basıp tabletimle çekecekmişim. Olmadı lan, dur. Dur bir dakika dur. Şöyle şekilli dursun. Ayna gibi parlarken. Direksiyonu istediğim yerde bırakamıyorum. Olmuyor böyle. Çok güzel oldu lan. Bu arabanın güzel bir fiyatı şey yapması lazım yani. Satılması lazım. Hop yavrum benim. Tamam. Fazla da abartmaya gerek yok. Ha oğlum, o kadar iyi bir sanatçı olduğun haberim yoktu.
Well, kid, I didn't know you were so artistic.
Satışı merak etme. Çektiğin resimleri bunu tamamlayacağım.
<laughs> Don't worry about putting up an offer.
Sonuçta burada tek başına çalışmıyorsun.
I have your photos and I'll finish it.
Ben bu satışı halledeceğim. Sen bugün artık paydos edebilirsin.
After all, it can't be that you're harping on your own here.
İyice dinlen. Yarın çok işin olacak.
<laughs> I'll take care of the sale of this wagon, and you're off for today.
Benim de senin için bugün e, bugün kadar fazla vaktim olmayacak demiş.
Get some rest, because you have a lot of work ahead of you tomorrow, and I won't have as much time for you as I did today.
Evet. Eyvallah dayı. Hadi bakalım. Evet, ofisin yanındaki odada duran sofada dinlenebilirsin diyor. Sofada. Ofis burası. Evet dostlarım, ilk izlenim gibi olsun bu. Eğer severseniz ben de devam edeceğim. Hatta oyunu alacağım galiba, bilmiyorum. Ya da yapımcı gönderirse gönderir, oynarız. Oyun güzel bak, gerçekten sadece bir kere hata verdi. Crash hatası. Oyunu açarken Microsoft'un şeyini kapatmanız lazım görev yöneticisinden, yoksa çalışmıyor oyun. Onu kapatıp oyun öyle açılıyor. Onu da söyleyeyim. Burada dinleniyorum. Evet, yeni bir gün. Selam oğlum, işlerim biraz uzadı ama senin için her şeyi rahat halledebileceğini biliyorum.
Hi, kid. My business is a bit of a slump, but I know you can handle it without me.
Bugün karlı bir satışı teklifi bulup aracı satın alıp hazırlayıp ilana koyup araç satmanı istiyorum.
Today, I'd like you to find a profitable sale offer on your own.
Mobi Crash ile sana biraz para gönderdim.
Buy a car, prepare it, put an ad, and sell it.
Tümünü bir aya harcama ama. Lütfen öğleden sonra arayıp nasıl gittiğini öğreneceğim.
I'm sending you some money on MobiCash.
Evet.
Just don't spend it all on beers.
Dostlarım, bunu bir sonraki bölümde bunu sizlerle birlikte oynuyor olacağız.
<laughs> I'll get back to you this afternoon and see how you did.
Burada kalıyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Buradan da devam ederiz.